Abi çarı karus olmuş. Bak bir de çarı karusta görün abi. Bak çarı bir de karusta görün. Uf, uf Allah'ım Allah'ım. Ah Allah'ım nereden çıktınız? <laughs> Abi ben var ya. Karus asası abi çok iyi duruyor ya. Baksanıza şuraya. Koy vitrine dursun ya, yirmi dört saat izle. iki milyon var mı bu çar?
Rio attık gibi ha.
Bu çar iki milyon vardı değil mi Miko?
Var var.
iki milyon var bu çar ya.
Ne?
Rahat. Ben geçen şeye girdim. Destana girdim. Ya bu yine bu çara girdim. Yemin ediyorum var ya. Şeylere girmek istemedim ya artık eski serverlara. Çok sarıyor bana, oynayacağım artık. Yarın da Kara Dragon var bu çarda. Allah sabır versin ya, şu yayın başlığını değişeyim.
Bir saniye.
Aa bak şu görünüme bak. Oy.
Evet hazır.
Oy.
Ee, bekle.
Item show, item show hazır mısınız abi? Geliyor. Akarem üç. Tek tek gidiyorum. Akara Kok üç. Bak tek tek gidiyorum arkadaşlar. Dual Pontus üç.
Görün diye yani.
Dual Pontus Ring üç. Yani her yerde göremeyeceğiniz şeyler bunlar, itemler. dokuz Krowaz set. Dual dokuz Mon. S S S Dexter iki. Akara Iron Belt üç. Akara A O üç. Akara Elf Belt üç. on altı Dietraum. Lego üç S üç. Pevle, Pevle sen mi girdin lan Emin? dört bin dokuz yüz otuz beş K şöyle. Ne eksik la içeride? Varır kafayla beş K alıyordu gerçi. Şöyle de dört altı yüz.
Kadir demiş ki kanka sana zahmet.
Kadir. Aldım seni.
Ha efendim. Ekmek mi var?
Ben de çek. Kanka Asas birli Malisli.
Ekmek tamam, geri gidersiniz.
Neredesin?
<laughs> Geri gidersiniz. Sen kessene geniye de free. <laughs>
Var mı başka?
Tam böyle numarası yapıyorum ben.
<laughs> Gel bana gel gel.
Gördün mü lan?
Abi bu çar nasıl damage atıyor ya, çıldıracağım ya.
Çek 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 çek.
Yakaladım hepsini.
Şu adam gider mi?
Kadir Malisli. Soldan gelen Warrior Parazitli. Küp geliyor bana. Geldi.
Devam edin, devam edin. Sıkıntı yok. Kasıtlar deler onları.
Warrior Parazitli Kadir arkandaki.
Mjolnir.
Attım şu, şu Priest'e staff'ı.
Oğlum Priest'e vurmayın.
Çekti lan.
Geçerken yetmiş beş öldü yani, öyle söyleyeyim.
Geldim ben. Kadir geliyorum. Kadir'le beni çekme.
Doşladım doşladım.
Evet evet koş.
Oo okçu var.
Tor. Lu. Warrior Parazitli.
O parti yine geliyor ha.
Warrior Tor da böyle. Kevin arkanda.
Şu var mu?
Evet evet. Asas Malisli. Kadir arkanda.
O çok güzel.
iki yüz yakın kill aldım ya.
İzleyiciler için Kuhbinder keser misiniz demiş. Abi no T P atıyor ya. Kesilmez.
Atıyor mu no T P falan?
Atıyor atıyor.
Atıyor atıyor.
Talya mı takmış o?
Taksa da bir işe yaramıyor ki.
Görüyor musun? Görebiliyor. Dikkat et. Kor geliyor.
Yo yo dur.
Kadir hazır mısın?
Evet. Bas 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 bas.
Bak yanında hazır. Parçala bunu. <laughs> Hacım senin de kafalar bir gitti gibi he? <laughs> Arı Assassin otuz bir.
Okçu Malis'le. Parazit'le.
Öldün ki.
Malis attı herhalde o ya. Malis atamadım kilitledim.
Ya bu uçar insansa yemin ediyorum ben hayvanım ya.
Sıkıntıdaysan ara beni. <laughs>
Yok abi. At reis. Mükemmel, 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 mükemmel.
Hazır mısın? Alayım mı seni? Aldım.
Parazitli Malis'li. Çek kanka bir tane.
Aldım seni kanka, tek at şuna. Vallahi tek yedi. <laughs>
Pres, Torlu, Pürüstü, Parazitli,
Hadi seni almıyorum.
Ben alma, ben alma.
Malisli. Vur şimdi. Tek atacaktım ha. Bitti artık.
Yok kanka. Bekle gelsin.
Lan bu çarın Ice'ları niye tutmuyor ya?
Miko dört v bir var reis.
Şimdi atabilecek misin?
Attı Ice, Ice de yedi.
Bir saniye bekle.
Lan lan yanlışlıkla birlik
Bekle
Lan ne yapıyorsun lan?
attı.
bekle bekle. Abi bir tur aşağı insene de düşecek bunlar.
<laughs> Ama herkese iki atıyorum la ben. Üçüncüyü vurmuyorum yani.
Toman.
Bir, bir kişi çek bence. Hepimiz gidersek de atar.
Ben de değilim ya. Hep bir yakınım.
Ah be, ah be oğlum. Niye açtım ki o görünmezliği?
Bugün meze olmak istemeyin kalmamayabilir yani buraya.
İ- İdrisler geliyordu. Bakayım.
Hayır diyor aracı.
Yarın mübarek gün bu arada ya. Doğru diyor adam. Abi çara bak ya, C P basmıyor yemin ediyorum ya.
Kim?
Dış kurulara bakalım ya.
Ha giden Sub-Zero var. Sub-Zero üstünüze geliyor bak. Evin oradan.
Bastırdı bana C P ki. E, Miko.
Nereden geliyor?
Efendim?
Çekme.
Alıyordum vallahi.
Tamam.
Don't slang bir dur la.
C Z'e geçeyim o zaman.
Dur yatacaksın yine.
Kirvem günaydın. Kirvem.
Kanka
Başımıza iş açacaksın.
Kirveme tek attım valla.
Heavy'yle bir save atsana ya. Bir save atsana.
Bak şunu şunu var ya.
Atayım.
Tamam. Şunu ee,
Okçuyu
Tor var mı
yazalım.
C P tek atabilir.
üstüme?
Malisli. Vur. Attım o.
Murtaza ölecek ya.
Ölme.
Bence.
Kanka Diablo bana vuruyor. Çaktırmayın. Vuruyormuş gibi yapıyor. <laughs> Vurun Diablo'ya.
Miko.
Evet.
Murtaza, Murtaza'ya tor, Murtaza'ya tor, Murtaza'ya tor, tor, tor.
Kadir. Tor. Lu. Oğlum atamadım bile adama.
Kürün geldi.
Aldım yani.
Oğlum kucaklıyorum bizim değil mi lan?
Sakin.
Miko buradasın değil mi?
Evet.
Tamam. Al abi.
B de gel.
Bunu da kesemiyorlar yemin ediyorum. Helal olsun. Bakayım şu adam gider mi? Bu adam öldü baba. Bu da öldü.
Bu da ölecek. Çok sıkıntı bir çar ya. Uf ya. Bu çar bugün oldu bu arada. Toparlan. Bırakma kendini. Bu adam diyor ki ne yapıyor yani? Mana mı çekiyor? İlk defa manasını çeken bir asas gördü büyük ihtimal. Yakında olacak gibi. on K'dan hızlı kesiyoruz adamı valla. Burada mısın lan? Bak oğlum bu sefer var ya. on K'dan sonra vuracağım buna. Şim. Abi sektiği yere bak sikeleyin ya. Kafayı yersin valla. Yüz vurdum ya körlü adama. Wanted kral. Abi şu elindeki Saronga Bow'un ismi. Yani abi bu öyle bir bow ki adamın elindeki yetmiş defansı siliyor. Karakterden. Eksi yetmiş yazıyor direkt buraya. Klanını da kurmuş Yuppi diye. Almış klanı geziyor beni kesin diye. Reis C P gelsin seninle güzel şeyler yapacağız. Dur dur. Ben bunu biraz yorayım da. Öldü. <laughs> Abi bu herife ne yaptık? Ya burada varmış adam falan. La oğlum ölme lan. Bir C P olsa var ya, iki atardım buna da. Bunu biraz açmam lazım ya. Yoksa zor. Fafacili oynuyorlar. Bir tık açmak lazım. Bak şu an kıvamında mesela.